Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz ama arkadaşlar şimdi amacımız buradan gelen beyin çürümelerini almak, satın almak ve bir başka oyunculardan beyin çürümesi şey yapabiliyoruz, çalabiliyoruz. Arkadaşlar şimdi bakalım kendi yerimize. Çok güzel yerimiz var. Arkadaşlar bende Coco Fanta, Elefanta vardı, çaldılar maalesef. Şimdi arkadaşlar kısa bir ara vermiştik ama artık devam ediyorum arkadaşlar YouTube'a. Ama arkadaşlar desteğinize çok ihtiyacım var. Ve buradan gelen karakterlerden şimdi bakalım. Şimdi efsanevi bir karakter geldi.
Chimpanzini bananini.
Şimpanzini Bananini geldi. Pek işimize yaramaz ama alalım. Yani bir almakta fayda var. Şimdi dükkana gidelim. Dükkana da arkadaşlar soygun yapıyoruz.
Tralalelo tralala.
Çok güzel. Ana! Harbiden tralala tralala çaldık arkadaşlar, bu ne? Ana! <laughs> Oha! Tralala tralala çaldım. Yuh abi. Ay ben bunu saklamam lazım ki. Lan. Bay bay yedim. Arkadaşlar videoyu açtım, tralala çaldım da iyi Odin'i çalmadım. Eyvallah. Oğlum sen burada mı bekliyorsun lan? Arkadaşlar şimdi şurayı kilitleyeyim de. Şimdi dükkana gideceğiz. Kilitle abi, hemen kilitle. Tövbe estağfirullah. Arkadaşlar şimdi şuraya dükkana gidelim. Oha adam bok gibi hızlı koşuyor lan. <laughs> Şöyle dükkana gidelim. Bizim 4 devletimiz var. Ben aslında burada gelişmiştim. Şimdi video çekmede yapıyorum arkadaşlar artık. Şöyle öfke masası alak. Böyle alak bir şeyler. Ve görünmez olalım arkadaşlar. Bir. Bak bu tralala tralalamı çalmak istiyor. Çünkü onun da arkadaşlar. Ben aldım zaten, videonun başında gördünüz. Ben videonun başında yani ben tralala tralala çalıyorum. Ya böyle başlangıç yok anasını satayım. <laughs> Abi başkalarında ne var ne yok? Da oha oha. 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 Tamam abi tamam. Ve gidelim. Şöyle. Şöyle görünmezlikten de çık ve hiç alışık değilim böyle şey. Görünmezliktir, görünmezliktir. Ha rahat ve bir takarız. Şey tralala tralala verken ve ona tralala arasına geri vereceğim arkadaşlar sonra. Ve bir tatlı atmadan önce geri vereceğim arkadaşlar. Tralala arasını. Kaç paramız birikmiş? Ve bir tatmaya orangutini ananasini lazım. Orangutini ananasini verse aslında tralala tralala veririm ona. Aa şurada orangutini ananasini alamadım. Ona diyeceğim, ona diyeceğim. Tralala vereceğim. Dur. Bir diyeceğim bakalım. Kimin ki o? Orangutini ver diyeceğim. Şeyi al diyeceğim. Tamam. Öyle diyeceğim. Ne yapacağım ki? Ben de biz atabiliyoruz yani. 100 milyonumuz var abi. Şimdi orangutini ana oyundan çıktı. Yeni bir oyuna girdi. Aa, bunda da orangutini ananasini'si var. Ona güzel bir teklif yaparsan aslında verir de. Yok be gerek yok. Ya da var lan gerek. Hop kapatıyorum dermiş. Bomba olur. Bir üstten de bir harçlığımızı keselim. İlk önce. Böyle. Burada çok güzel şeylerimiz var. Ne karakterlerimiz, beyin çürümelerimiz var. Şuradan şimdi tavanda kilitleyeceğim. Tamam. Bunlar söyleyeceğiz. Şimdi abi. Ya da söylemeyeyim ya. Orangutini ananasini lazım abi bize ya. Orangutan ananasini. Şimdi şuna soracağım da. Bakacağım da. Hemen yazalım şöyle. Ha, gerek yok. Şimdi şuradan gidelim bir arkadaşlar.
Arkadaşlar Rebirth atmamız şart gerçekten. Bu videoya da atmamız lazım Rebirth de. Şunu alabilir miyim lan?
Ballerina Cappuccina.
Araklayabilir miyim şunu?
Frigo Camelo.
Vallahi arakladım. Vallahi arakladım. Frigo Camelo'yu arakladım. Ana araklayamadım. Nasıl soracağım? Soracağım. Ya ben abi vermem lazım ki. Şeyler vermem lazım. Ya orangutin ananasin gelsin ya. Ya inşallah bu videoda orangutin ananasini gelir de alırım ya. Bir de şeyleri ihtiyacları olanlara vereceğim. Videoyu da sonlandırırız arkadaşlar sonra da. Yapacağım pek bir şey yok zaten. Keşke tralala tralala diğer birlikte gelseydi arkadaşlar. Allah'ım ya. Ben soracağım. Ya boş ver. Şimdi şu geldi ya. Yazayım ben bu suna. Suna bak. Bu Türk mü lan? Türk mü bu? Galiba değil ya. Türk değil galiba arkadaşlar. Kaç dakika olmuş videoda? Arkadaşlar. Şimdi ben bakacağım arkadaşlar. Kaç dakika olmuş videonun? What? Arkadaşlar daha 9 dakika olmuş. Niye söylemiyorsunuz diyor. 9 dakika olmuş. Ne bir şey olmaz. Ben şuradan bir orangutin olmasın ya olaraklayabilir miyim? Dur bir teklik yap. Teklik. Teklik. Ben de şeyi soracağım ya da. O sahibi değilmiş bu arada.
Orangutini Ananasini.
Soracağım. Ha lazım abi, orangutin ananasini lazım bana. Milyonlar milyarlar param var benim. Sadece orangutin ananasini lazım. Bari şunu alacağım ya.
Rhino Tosterino.
Ben bunu niye aldım onu da bilmiyorum. Orangutini gelse alacağım çünkü. Biri satmam lazım. En ucuz ne var lan?
Tung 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 sahur.
Şuradan şunu araklasam. Şefi. Şef git lan. Yürü git.
O orangutino ananasını çalacağım abi, çalacağım. Teklik meklik yok lan sana.
Trippi troppi.
Abi ya. Buradan gizlice görünmez oldu. Şimdi arkadaşlar gideceğim de. Vay. Ama sıfırlamış mı lan? Ah be. Aga be. Şuna soracağım, bu ne? Noob Alper, Noob Alper. Noob Alper Türk. Noob Alper Türk. Tamam. Bombardino Krokodilo teklif edeceğim. Ben kilidimi yapayım da. Başkalarını zengin etmeyelim arkadaşlar yani. Yani. Kilidimi yapayım da sonra bir takas yapacağız yani. Noob Alper'le bir takas yapacağız yani. King No. King No'dan King No da fakir abi ya. Orangutini lazım bana, orangutini. Ne? Dur bir saniye. Şey yapacağım ben. Teklik. Orangutan. Abi reset atacağım. Böyle olmaz ben. Bir mitik karakter gelecek. Bombombini Gusini geldi. Bombombini Gusini alsam mı? Oğlum zaten rebirth atacağım abi. Ne Bombombini Gusini'si? İhtiyacı olan alsın abi. Ben almıyorum. En zengin benim ki. Burada yani. En büyüklerinden benim. Nubalter de mi gitti lan? Oğlum bir orangutini ananasini. Hazırda. Hala burada mı? Galiba. Ay bir korkuyorum bak. Evet çıkmış, oyundan çıkmış. Hayır bunun da tabanı boş ki. Oha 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 yani. Abi görmedim. Görmedim görmedim. Görmedim Allah Allah. Görmedim ya. Görmüyorum. Buralarda değilim. Allah Allah. Tamam olacak. Gelişini izliyorum şu anda. Kapatamadım lan. Bunu alalım. Bak. Oha oha. Yani o gitsin abi. Ay çerez parası ki Bombardino Krokodilo. Çerez parası ki. Çerezin küçük parası yani.
Hayır, bir tatmaya çok orangutan ananasını. Benim abi ya çok ihtiyacım var abi.
Orangutini ananasini.
Çok ihtiyacım var. Çok ihtiyacım var. Çok ihtiyacım var. Çok ihtiyacım var. Bende değil mi? Ver. Oh. Şimdi yapacağım. İ. Dur bir saniye. Yazıyorum. İhtiyacı olan alsın. Arkadaşlar zaten rebirth atacağız. Alsın. Al.
Rhino Tosterino. Chimpanzini Bananini.
Alsın. Tamam abi. Hayır, alacağımız ki bizden. Çıkıyorum abi, tamam. İhtiyacı olan alsın. Ay, ama şu şeyleri almayın. Duymuyorlar ki. Şimdi taban açılsın da izin vereceğim almalarına. Eğer orangutini alırsa olmaz. Tamam al. Al kardeşim. İhtiyacı olan alsın dedim. Al kardeşim. Frigo'yu alma ama. Şeye alabilirsin onu. Oğlum lan bari çalmayın. Al kardeşim al. Al. Al bir tane. Hey, sevap işleyelim yani. Sevap işliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte sevap işliyoruz. Bu kadar yeter bence ya da. Orangutini alma ama. Tamam. Sevap işleyelim abi ya. Değil mi arkadaşlar? Üst kat da var he. Üst kattan bir şey almamışlar. Ama orangutini falan alma. Almasınlar yani. Rebirth'e lazım. Hı. Onları korurum ha. Dedik var mı? Al al al. Al hadi götür. Götür. Ver parasını al. Oh. <laughs> Paralarını alıyorum. Oğlum frigo alamazsın. Frigo rebirth'e lazım.
Nubini Pizzanini.
Rebirth'e lazım benim. Benim rebirth'e lazım. Gerizekalı. Bu kadar yeter zaten. Soyduğun soğana çevirdiniz beni. Ben rebirth atacağım. Yeniden doğmak. Tamam. Sevap işledim. Onu bir alsaydım lan. Olsun. Şuna reset atacağım da videomuzun sonuna gelelim. Hayır. Şunu da alayım. Bu 200'lü. Bir saniye. O zaman arkadaşlar bu videomuzun Allah belanı. O zaman arkadaşlar bu videomuzun burada sonuna geliyoruz. Tabii sağdan çıkan videoları tıklamayı unutmayın. Bu ne lan? O zaman kendinize çok iyi bakın ve görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.